<clears throat> Selamünaleyküm dostlar. Böyle gene bir çubuk pazarını çekelim. Abim yeni geldi. Abimle başlayalım. Ee, selamünaleyküm abi.
Aleykümselam abi.
Abi maşallah. Ataks herhalde hepsi.
Ataksın aynı.
Bir tane de Ligorni horozumuz var. Ne kadar abi?
Bana kırk lira, kırk kırk beş lira fiyatı yeni geldik ama bakacağız.
Anladım. <laughs> Bir pazarın durumuna göre fiyat söyleyeceğim diyorsun.
Aynen öyle.
Abi kolay gelsin. Pazar olsun. Selamünaleyküm. Abi maşallah. İspençler ne kadar? Çifti yüz elli lira. Brahmalar? Brahmalar da adet yüz lira. Bayağı genç, yetişmiş. Burada ispenç yavrularımız var herhalde. Adet altmış lira. Maşallah bayağı yavru büyütmüşsünüz. Buradakiler de brahma yavrular mı? Bunlardaki adet fiyatı ne şu an abi? elli lira. Maşallah iyi yavru büyütmüşsünüz abi ya. Allah bereket versin. Burada değişik köy tavuklarımız var. Bunlar da kırktır o zaman. Aynen. Pazar olsun, kolay gelsin. Şurada yakışıklı bir keloroz varmış, böyle arkalara saklanmış. Kelorozların bazısı böyle kıpkırmızı oluyor kafa. Bazısının olmuyor niyeyse.
Değişik ya.
Aynen.
O da onlar da öyle.
Selamünaleyküm. Bu keloroza ne istiyoruz abi?
Aleykümselam. Kel horoza yetmiş. İçeridekiler Sussex elli, horoz elli, öbürleri otuz beş.
Sussex elli, horoz elli, öbürleri otuz beş lira.
otuz beş.
Abi pazar olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Bunların bir kısmını ihalede görmüş olabilirim ben ama.
Köy hayvan hayvana benzer. <laughs>
<laughs> Ee, ne kadar atakslar hocam?
yirmi beş lira.
Atakslar yirmi beş lira.
Evet.
Fizanlar.
bir artı bir yüz elli.
Arkadaşlar süper fizanlar var.
Portakal var, gold var.
Ee, ben bunları aslında ihalede gördüm arkadaşlar da siz muhtemelen bu videodan daha sonra göreceksiniz. Ee, burada da biraz satıldı hatta birkaç takım. Şu dayı beni ezmezse.
Ezmez, ezmez dayanır.
Portakalı var, goldu var, splash'ı var. Biraz karışık renkler çıkmış ama güzel fizanlar. Ha, burada da devamı var mesela.
Maşallah. bir artı bir yüz elli lira.
Evet.
Brakel miydi?
Braket.
Bunların adlarını söylemek zor. Brakel.
Silver braket.
Ne kadardı tane?
elli lira yaptık. Gel al elli lira.
Gel al elli lira arkadaşlar. Horozu var, tavuğu var.
Tavuğu var, horozu var.
Aynen. Gene
Ora karışık. Türker var, köy horozu var, köy tavukları var, tepeli tavuk var. Onlar da altmış lira.
bunlarda da adet altmış lira. Üstadım numaranı paylaşalım mı?
Tabii. sıfır beş yüz altı dokuz yüz yetmiş dört doksan doksan.
doksan doksan.
Evet.
Kolay gelsin. Pazar olsun.
Sağ olasın sana da.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi atakslar ne kadar?
kırk lira abi.
Atakslar kırk lira.
Yumurtluyor.
Böyle kılavuz yumurtalarını da altmışlar. Çadırı devirecek. İyi devrilmedi çadır en azından. Sakatlık çıkmadı. Aynı atakslar mı?
Aynen aynen.
Aynı atakslar. Arkadakilere ne istiyoruz abi? Onlar da mı ataks?
O da kırk lira.
He, onlar da ataksmış. Ha, pazar olsun. Kolay gelsin. Burada böyle köylü civcivlerimiz var. Ne kadar?
on lira.
Şunlar neymiş?
Aynı abi.
Hepsi köy civcivi. Kardeşim parça parça bölmüş on lira diyor. Pazar olsun kardeşim.
Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm yeniden. Çizmeli şey pardon.
Aleykümselam.
Acemi çiftçilerdi değil mi abi? Seni şöyle göstereyim.
Evet evet. Hoş geldiniz.
Abim buraya köy civcivi getirmiş.
Artık sezon sonu.
Aynen sezon bitti aslında ya.
Az da bitti de biz de iyice zorluyoruz.
<laughs> Aynen. Ne kadar civcivler?
Onlar altı lira.
altı lira.
Ördeklerimiz on on iki.
Ördekler on on iki. İki tane de kaz getirmiş abim.
Kazımız var. Onlar ellişer. Bunlar lindalarımız. Bunlar da otuz beş.
otuz beş. Abi kolay gelsin.
Çok sağ olun.
Pazar olsun.
Teşekkürler. İyi çalışmalar.
YouTube'da Acemi Çiftçiler değil mi?
Bekleriz.
Aynen. Birlikte bir video yapalım abi.
Ha inşallah inşallah.
İnstagram üzerinden konuşalım tekrar.
Tamam inşallah. İyi günler.
Kolay gelsin.
Hoşça kalın.
Burada selamünaleyküm. Hint yarkalar var. Kaç kuruş abi?
seksen lira abi tanesi.
seksen lira tanesi. Maşallah. Pazar olsun.
Teşekkür ederiz.
Şu tarafa geçelim. Şimdi orada müşteri varken çok video çekmek istemiyorum. Selamünaleyküm. Abi bunlar neydi?
Abi.
Habeş. Şurada Ligorin horoz. Ne kadar habeşler? Çifti iki yüz. Bir horoz bir tavuk mu bunlar?
Öyle olmasın lazım.
Köy tavuklarımız ne kadar abi?
yetmiş beş abi.
Köy tavukları yetmiş beş, Habeş'in çifti iki yüz. Atak yarkalarımız var. Şimdi sen bunlar otuz beş kırk lira dersin.
Vallahi onun mal yeni geldi. Salih Bey fiyat koymaz zaten.
Salih Bey ise o zaman o kırk beş de der.
yirmi beş, yirmi beş.
yirmi beş mi diyor? Salih kırk da der. Salih'e bırakmamak lazım. Burada da değişik böyle civcivler var. Aynen, bet civcivi var. Köy civcivi var. Ne kadar bunların fiyatı ne? İranlar'da mı yirmi beş?
Beyazlar elli.
İranlar kırk, beyazla, beyaz olan İranlar elli, köy civcivleri yirmi beş. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Abi bu yakışıklı horozlara kaç para istiyor? Yakışıklı horozlar elli lira. Tavuklar ortalama? Atakslar otuz beş lira. Köylüler elli. Gazlara? Gazlara da yüz lira istiyorsun. Abi pazar olsun. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi sen de benim gibi evde fazla olan horozları aldın geldin değil mi?
Evet, aynen öyle oldu. Tavukları çok, tavukları çok rahatsız ediyorlar.
Ben bunları kesiyorum pazara getirmek yerine. <laughs> Hem tavukları rahatsız ediyorlar hem boşa yemiyorlar gibi geliyor bana.
Öyle oluyor.
Ne kadar abi fiyat?
elli ile altmış arasında.
elli ile altmış arasında etine göre.
Tabii ki sonucuna göre değişiyor.
Maşallah abi. İnşallah hepsini satarsın. Kolay gelsin. Yengecim kolay gelsin. Muhtemelen senin horozlarda fiyat ne? Sende de elli. Kolay gelsin abla.
Ben seni bildiğim için diyorum.
Selamünaleyküm. Kaç para abi horozlar?
Sattım abi oraları.
Hepsini mi? Vallahi çok iyi. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle.
Bağlı.
<laughs> Arkadaşlar burada böyle köylü civcivleri falan var.
Şurada araba şimdi şey bahçe gidelim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi bu karışık köy tavukları.
Evet abi.
Saso her şey var burada. Ne kadar abi?
altmış yetmiş.
altmış yetmiş.
Aynen öyle.
Atakslar
Atakslarda otuz beş lira.
otuz beş lira. Biraz daha küçükleri de mi öyle?
Feriklerde yirmi beş lira. Kampanya yaptık.
Ferikler yirmi beş lira kampanyalı. Ataksların böyle biraz büyükleri otuz beş. Ferikleri de yarkaları da yirmi beş lira.
Evet. İsteyen olsa yardımcı oluruz.
Maşallah.
elli yüz
Adetli olarak var diyorsun yani.
var.
Maşallah.
Şunlar da mavici mavi ya.
Mavisi var orada iki tane üç tane.
Aynen iki üç tane mavici var.
Ferikleri var, Hint var.
Burada karışık. Burada ortalama fiyat ne abi?
Karışık ya. Onlar da otuz lira falan.
otuz lira. Aynı şekilde çillere de yirmi lira istiyorsun.
Çinler de yirmi lira. Gazlar yüzer milyon.
Oo, arkada onu hiç görmemiştim biliyor musun söylemesi.
Yavrular var ellişer lira.
Gazlar yüz lira.
Anaçlar yüz lira, yavrular ellişer lira.
Yavrular elli lira. Yerli gaz bunlar arkadaşlar işte. Köylü gazı diyebiliriz. Abi pazar olsun, kolay gelsin.
Tamam gel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Abi ne güzel süsekslermiş bunlar ya.
Evet abi.
Vallahi pırıl pırılmış.
Sahibine çekmiş abi, ben kötü müyüm? Ayıp ediyorsun yani.
Abi sen de güzelsin.
Aşk olsun.
Sana lafım yok ya. Bunlar ya genelde böyle yetiştiriyorlar.
Aşk olsun, kalbimi kırdın şimdiki ya.
Üstü başı pis oluyor ya. Bunlar pırıl pırılmış abi.
Abi yok. Ben kötü bakmam abi. Kendim yemem, çok mala yedirim.
Abi kaç para bu süseksler?
Abi
Maşallah.
otuz beş lira diyoruz da kampanya yaparız istiyorsan.
Bak Osman abi diyor ki otuz beş diyoruz ama otuz olur diyor.
yirmi beş olur senin güzel hatırın için.
Bak yirmi beş olur diyor arkadaşlar, bulamazsınız.
Evet, kampanya. Evet.
Vallahi pırıl pırıl ha.
Hepsini yirmi yapalım.
Kaç haftalık?
Abi on sekiz haftalık.
Arkadaşlar bunların biraz yirmi dört yirmi beşi bulur belki yumurtaları da. Büyükler yani, küçük değiller.
Mal süper.
Suseksler cins olarak biraz geç yumurtluyor.
Evet.
Arkadaşlar ataksa
Atağımız var. Evet, o da yirmi beş kampanya sana.
bakın yirmi beş liraya bunu bulamazsınız.
Bulamam.
Bu haftalarda aldınız aldınız.
Mavicilerimiz var.
Krem leg var arkadaşlar.
Uçması uçar bunlar, şeytandır.
Aynen. Bunlar biraz kurnaz oluyor. Kaç para abi?
Kampanya elli lira abicim.
elli lira.
Evet.
Malın devamı şöyle arkadaşlar.
Evet.
Arabada
Evet, koca koca tavuğumuz var, yirmi beş lira. İster tavuk ister horoz diyor.
horoz bunlar ya.
Evet abi, şimdi ben babal almam bak, normalde söylemem.
<laughs>
Adakla kesmeye yirmi beş lira kardeşim. İster tavuk diye al, ister horoz diye al.
Ha, horoz horoz.
Ya sonu, sonuçta horoz abi.
<laughs>
Görüyorsun yirmi beş lira.
Aynen maşallah. Abi burada karışık.
Köy tavuğumuz var kardeşim.
Bunlara da elli lira dersin şimdi sen.
Evet kardeşim, o da kampanya sana elli lira. Normalde yetmiş seksen lira.
Vallahi bak. Maşallah. Abi bu hafta çeşit niye bu kadar çok sende?
Çok abi.
Geleni aldım diyorsun yani.
Evet.
<laughs>
Millet satamıyor, lokman alıyor.
Aynen Lokman abi bu hafta almış. Hindiler kaç para abi?
Abi indiler altmış lira. on lira var, yüz elli lira bak dışarıda var.
Ördekler kaç para abi?
Ördekler yirmi beş lira abicim kampanyada.
Bedava ya.
Kampanya anaç yumurtluyor.
Civciv parası ya.
Yumurtluyor bir de yalnız.
Civcivini on beş lira diyorlar arkadaşlar. Yetişkini yirmi beş lira.
Evet, kampanya yirmi beş lira.
Şuna bakın ya.
Hepsi de çiçek gibi bak.
Güneyim bunlara bir göl yapmışım. Buradan senin oraya gidiyor. Oradan giriyor, oradan çıkıyor. Bir hoşuma gidiyor ki.
Ördek benim de çok hoşuma gidiyor ya, bilmiyorum. Buradaki hindilere ne demiştim büyükler abi?
Abi bunlar da seksen lira.
seksen lira. Lohman abi gönderim yapmıyor arkadaşlar.
Gönderim yok ki adresten teslim.
Çubuktan gel al bu fiyatlar.
Evet.
Ee, ararsanız yardımcı olur.
Aynen öyle. Olur.
Abi numaranı bir alayım.
sıfır beş yüz altı sekiz yüz elli üç seksen bir on.
beş yüz altı sekiz yüz elli üç seksen bir on.
Bunu pazarlık için de aramasınlar yani. Son pazarlık tamam.
Tabii arkadaşlar zaten bakın otuz beşten yirmi beşe çekti fiyatları. Artık bence de alın yani. Ben Sussex'leri acayip beğendim.
Harika ama.
Abi pazar olsun, kolay gelsin.
Tamam abici babacığım.
Arkadaşlar bence yani bu bayramdan sonra bu fiyatlar bedava. Selamünaleyküm.
Ha, ben Metin'e geçtim.
Kaç para abi atakslar?
Bir abi. otuz beş lira olur abi.
Atakslar kaç para abi? Hindiler?
Hazır yumurtlayan. Binlerde yüz yirmi beş lira.
Hindiler yüz yirmi beş lira arkadaşlar. Atakslar da yumurtaya gelmiş. Gençler daha.
Evet. Daha yeni yumurta gelmiş.
Aynen otuz beş lira. Abi pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
<clears throat> Gene Sussex'lerimiz var. Selamünaleyküm. Ne kadar hocam? yirmi beş lira. Hindilerimiz? Hindiler de yirmi beş lira. Kampanya bedava. Şu civcivleri boyamasalar çok iyi ama boyalı civcivler var. Gözlük kafamda durmuyor. Bunu bir tutayım da. Bakın arkadaşlar, bunlar işte çocuklara satmak için aslında fabrika boyuyor. Keşke boyamasa ama. Ne kadar civcivler?
beş lira.
Boyalı beyaz beş lira. Ördeklerimiz?
O da aynı para abi.
Ördekler de beş lira. Bakın bunlar günlük. Civcivler de öyle. Kolay gelsin. Pazar olsun. Dostlar durum bundan ibaret pazarda. Bayramdan sonra biraz pazar sakin oluyor. Sakin bir pazar geçiriyoruz bakalım. Selamünaleyküm. Abi ne kadar atakslar?
yirmi lira sana aynı fiyat abi.
yirmi lira. Arkadaşlar hepsi tavuk. Yani yumurtlar tavuk. Kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abicim.
Abi sende de böyle yakışıklı tavuk horoz var ha.
Evet abi.
Kaç kuruş abi?
Abi hepsini alırsan hesaplı bir şey vereyim.
Video için rakam söyle abi bize.
Abi üç yüz otuz lira olur.
Üst üste otuz lira olur.
Hepsi rengarenk.
Maşallah. Aynen. Şunlar ligorin. Onlar şapkalı.
Hepsi var.
Burada ispenç kırığı var. Abi pazar olsun. Kolay gelsin.
Yok lan. Hocam hoş geldin.
Selamünaleyküm abi.
Aleyküm.
Keyfin yerinde. Şemsiyeleri kurmuşsun.
Süper. Keyfim yerinde de işimiz yerinde değil hocam.
<laughs> Abi bayramdan sonra pazarda kimse yok. Normal.
Sırf seni çekim yapar diye geldim.
Allah razı olsun. Geçen hafta yoktun ama ben gene buradaydım.
Geçen hafta işim vardı hocam. Ben nöbetteydim.
<laughs> Ondan önceki hafta kardeşim buradaydı, sen yoktun.
Evet o ortağım benim ya.
<laughs> Ne kadar abi civcivler?
Hocam civcivler bu hafta indirimde yirmi lira. Seksler var on lira.
yirmi lira. Suseksleri on lira. Şuradaki brahmalar.
Evet. Evet. Onlar seks hocam.
Onlar ne? Suseks mi?
Seks.
He, görmedim.
Bırakma bunlar hocam. Bir bak sen görünce, bakınca ciğerini görürsün oradan.
<laughs> Yok.
Nasıl görünüyor?
Şu şey, bu arkadaşların paçalarına hiç bakmadım da.
Yok seks hocam. Seks yumurtacı.
Burada brahmalarımız var. Bunlar yirmi lira. Şu civcivlerimiz abi, siyahlar.
yirmi lira.
He?
yirmi.
O da yirmi. Bir tık büyük yarkalarımız ne kadar abi?
Hocam üç aylık onlar elli lira.
üç aylık elli lira. Maşallah. Şurada da karışık köy var herhalde. Bunlar da yirmi. Abi şu keyif için gelinir pazara ya.
Evet.
Termosta falan. Sen iki haftaya falan semaver bekliyorum abi.
Evet.
Sen artık burada semaver falan devam edeceksin.
İnşallah. Tamam hocam, senin için semaveri getireceğim.
<laughs> Benim için değil abi, kendin için getir.
Söz. Yok hocam, senin için semaver çok büyük benim.
<laughs> He. İyi bir bakır semaver lazım bana. Ben de bakınıyorum. Alacağım bir tane. Samsun'dan mı alacağım? Abi kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Pazar olsun.
Dedi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kemal abi kuş satmaya gelmiş gene. Kemal abi her hafta geliyorsun, her hafta kuş var sende. Bitmedi ya.
Bitmez, bende bitmez ya. Azalır.
Ne kadar bu alttaki rostovlar?
Onlar e, yüz elli lira diyoruz takımına.
Sepet kuyruk mu? Neyi bunlar?
Bunlar e, fener kuyruk diyorlar bunlar herhalde.
Hmm, maşallah. Güzel hayvanlar. Paçalı, titrek olmayan.
Şöyle şu bozuneyi çek de yani pazara böyle kuş gelmiyor ne diyorlar ya arkadaşlar.
Ee, şu boz iyi mi diyorsun?
Kitap, tarihi eser ya.
Çek abi Merdan abi. Çek bir çek.
Aha gidiyor kuş.
Yok gitmiyor gitmiyor bunlar. Süs tavuğu gibi gitmiyor yok.
Bunlar tabanca gibi yanında gezdireceksin ya.
Aynen öyle. Şu güzelliğine bak.
Maşallah.
Brahma tavuğu gibi maşallah. Bir de takla atsa tam olacak.
Takla atmıyor bunlar herhalde.
Bunlar
Bende vardı da paçasızı vardı bunların. Bu sepet kuyruk dedikleri. Kırk kuyruk diyorlar. Sepet kuyruk diyorlar.
ben bir kurtlar bunlar yani e, kümes, bizim kümes dolmuyor ya.
Anladım.
Olmuyor yani.
Ben zaten bakıcı olarak kullanıyordum.
He.
Mükemmel bakıyorlar.
Evet.
Abi pazar olsun.
Sağ ol kardeşim, işin rast gelsin.
Kolay gelsin. Hıdır dayı selamünaleyküm.
Bana geliyorsun sen söyle. Algın olan kardeş.
Hıdır dayı bir fiyat söyle.
Kardeş, kardeş sıradan yirmi beş lira.
Sıradan yirmi beş lira.
Ha, ataklar, süzekler tamamı, sasolar. Sıradan yirmi beş lira yumurtlayanlar.
Hıdır dayıyı kızdırmışlar. Mükemmel.
Sıra, ha, sıradan yirmi beş abi.
Kalite burada diyorsun.
Tabii abi, kalite hizmet. Kalite hizmet burada abi.
Abi
Sıradan yirmi beş abi. Horozlar Horozlar da kırk beş elli lira.
sıradan yirmi beş. Horozlarda kırk beş elli.
Ha.
Ördekler?
Ördekler otuz beş lira.
Ördeklerde otuz beş lira. İçinde bir iki de gaz var.
He?
Sıfır tavuğu.
Ördekler güzel.
Yumurtluyorlar.
Maşallah.
İşte bitti. Arayan beni bulsun kardeşim.
Horoz yorgunluktan kafayı aşağı sarkıtmış.
O feleğe kahretmiş.
Aynen. <laughs> Feleğe kahretmiş.
Evet.
Hıdır dayı pazar olsun.
Allah razı olsun.
İnşallah hepsini satar.
Numaram vardır değil mi?
Var var. Hıdır dayımın numarası var.
Tamam. Tamam, teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Merdan.
Adem abi nasılsın?
Teşekkür ederim, hoş geldin.
Senle başlayacaktım. Müşterin vardı, öbür taraftan dolandım.
E canın sağ olsun, canım olsun.
Abi Amerikanlar ne kadar?
Valla bugün ucuz, bugün çifti yüz otuz çifti.
Bugün ucuz, çifti yüz otuz. Burada iki dişi bir erkek mi var?
İki erkek bir dişi var.
İki erkek bir dişi var.
Bir çift yabani var, yüz elli çift.
Bir çift, bir çift yabani ördek var. Çifti yüz elli. Hintlerimiz var. Şu Hintleri yakından göstereyim.
Onlar da düştü.
Hintlerde de mi düşürdük fiyatı?
Düştü düştü. Horoz yüz lira, tavuk yüz lira.
Kaç para? Şu tavuk maşallah çok güzel bir tavukmuş ama.
Yumurtluyor, yumurtası var.
Aynen.
Horoz iki yüz, beş yüz liralık horoz iki yüz.
beş yüz liralık horoz iki yüz.
Ha, tavuklar çifti yüz elli, bir gözü kör.
Çifti yüz elli.
Ee,
Köylüler ne? Ne kadar abi?
köylüler şura var. Şunlar köylü. Bunlar da altmış lira.
altmış lira. Güzel bir kel horoz var.
elli lira.
elli lira. Adem abi de her çeşit kuş var.
Kuşlar güzel kuşlar.
Aynen. Gaz var.
Pazar yirmi lira.
Gazlar yirmi, ördekler on.
Ördekler yedi lira.
yedi lira.
Büyükler on beş lira. Koca büyük.
Büyükleri de on beş lira.
Büyük yavru. Peki arkadaş?
Abi Adem abi de gösterelim, kapatalım. Ee, pazarın sonuna geldik arkadaşlar. Adem abi de her zaman her çeşit hayvan var.
Evet.
Sağlıkla kalın. Kendinize çok iyi bakın.
Allah razı olsun.